Hayatta bazen hedeflerimizi çok uzak sanıyoruz. Ben kimim ki diye düşünüyoruz. Ama aslında başarıya giden yol küçük bir adımla başlıyor. Size kendi yolculuğumdan bir şey anlatmak istiyorum. Bir dönem hayatım tamamen sıradan geçiyordu. Sabah işe gidip akşam eve dönüyor, hep aynı şeyleri yapıyordum. İçimde hep şu düşünce vardı. Benim de hayallerim var ama onları gerçekleştirecek gücüm yok. Bir gün oturup kendime basit bir liste yaptım. Üç madde. Daha sağlıklı olmak, kendime güvenmek ve hayalimdeki işi başarmak ilk başta bana imkansız geldi. Ama içimden bir ses dedi ki, küçükten başla. Ertesi gün on dakika yürüyüş yaptım. Sadece on dakika. Bir hafta sonra yarım saate çıktı. Aylar geçtikçe hem kilo verdim hem de kendime güvenim geldi. O küçük adım hayatımda kocaman bir değişim başlatmıştı. İşte o zaman şunu anladım. Başarı bir anda gelen bir mucize değil. Başarı sabırla atılan küçük adımların birleşimi. Her gün biraz daha fazla çaba göstermek, her gün hayaline bir adım daha yaklaşmak. Peki, hedeflerimi nasıl gerçekleştirdim? Öncelikle hayalimi kağıda yazdım. Görünür hale getirdim. Sonra onun için her gün bir şey yaptım. Küçük ama düzenli. Ve yol boyunca pes etmek istediğim çok oldu. Ama kendime şunu söyledim. Bugün bırakırsam yarın yeniden başlamak zorunda kalacağım. Bir sabah uyandım ve fark ettim. Artık hayallerime uzaktan bakmıyordum, içindeydim. İnsanların imkansız dediği şeyleri tek tek başarıyordum. Bana en çok mutluluğu veren şey ne biliyor musunuz? O ilk küçük adımı atmış olmam. Çünkü gerisi kendiliğinden geldi. Eğer sen de hedeflerine ulaşmak istiyorsan, büyük resmi düşünme. Sadece bugünü düşün. Bugün ne yapabilirsin? Belki on dakika yürüyüş, belki bir sayfa kitap, belki bir telefon görüşmesi. O küçücük şey yarın koca bir kapı açacak. Kendine inan, pes etme. Çünkü hayat hayallerine yürüyenleri ödüllendiriyor. Ve unutma, sen de başarabilirsin.